Isınmaya gidiyorum.
Adım Salih Atıcı. Dadaşspor adına konuşuyorum. Bu bizim dördüncü turnuvamız. Dört turnuvadır birçok şeyi aştık. Turnuva tamamen amacına ulaştı. Birliği, beraberliği burada daha iyi anladık, daha iyi sağladık. Hiç dışarıda görüşemeyeceğimiz, düşünceler bazında anlaşamayacağımız insanlarla burada kardeş gibi olduk. Keşke Metin Başkan bir dönem daha başkan olsaydı. Bize bir dönem daha borcu var. İnşallah bunu da ödeyecek. Ben buradan Dadaşspor adına turnuvayı tertipleyen, destek veren tüm abilerime teşekkür ederim. Bir dönemde hakemlik yaptım. Hakikaten zor bir iş. Ama ona rağmen sporcu kardeşlerimizden de Allah razı olsun. Her ne kadar itiraz etselerdi de gayet güzel bir turnuva oldu. Bu turnuvada sona geldik artık. Zor bir turnuvaydı. Kazanan takımı şimdiden tebrik ediyorum. İnşallah bu turnuva devam eder. Süreç devam eder. Söyleyeceğim bu kadar. Hacı abiye sözü veriyorum. Hacı abi de bizim takımımızın medarı iftiharı, 53 yaşında olmasına rağmen bizi hiçbir maçımızda yalnız bırakmadı. Kendisine de teşekkür ediyorum. Sözü ona veriyorum.
Teşekkür ederim arkadaşım. İsmim Selahattin Erol. 53 yaşındayım. Arkadaşlar böyle bir turnuvaya katılmışlar. Ben de haliyle memnun oldum. Ben de geliyorum. Ne kadar oynatmasalar da dahi, ne kadar oynatmasalar da dahi gelip gidiyorum her gün. Ha, oynayıp oynamak önemli değil. Burada olmak önemli. Yani bu turnuva gayet güzel, başarılı bir turnuva oldu. Bütün bu turnuvayı düzenleyenlere, başkanımıza, herkese çok teşekkür ediyorum.